Seni sevmek neden tehlikeli bir ayrıcalıktır? Seçilmiş kişi, dikkatlice dinle çünkü sana anlatacaklarım sadece bir mesaj değil, bir uyanıştır. Ruhunun derinliklerinde senin tarafından sevilmenin asla sıradan bir deneyim olmadığını hep biliyordun. Tehlikelidir. Acıdığın için değil, kendi kalbin dokunduğu her şeyi arındıran, açığa çıkaran ve dönüştüren bir ateşle yandığı için. Birisi sana yaklaştığında sadece seni tanımakla kalmıyor, kutsal bir savaş alanına, gerçeğin saklanamayacağı bir yere giriyor. Senin varlığın uyuyan gerçekleri uyandıran ve maskeleri düşüren bir katalizör görevi görüyor. Bazıları için bu deneyim onları hiç hayal etmedikleri yüksekliklere yükselten şifalı bir lütufa dönüşüyor. Sen de güvenli bir liman, hayatlarının kaosunu yeniden düzenleyen bir güç ve berraklık kaynağı buluyorlar. Ama bazıları için, yalanın gölgesinde saklananlar için senin varlığın yakıcı bir ateşe dönüşüyor. Maskelerinizi yakan, yalanlarınızı küle çeviren ve taşıdığınız aldatmacayı yerle bir eden bir ateş. İşte bu yüzden insanlar neredeyse hipnotik bir hayranlıkla size çekiliyor. Ancak çoğu yanınızda kalamıyor. Sizi sevmek korkaklara göre değil, saflık, cesaret ve gerçeğe tam bir teslimiyet gerektiriyor. Ve bugün sevginizin neden aynı anda hem nadir bir ayrıcalık hem de yakın bir tehlike olduğunu açıklayacağım. Neden doğruyu kutsarken yanlışı tükettiğini çözeceğim. Sonuna kadar kalmanızı rica ediyorum çünkü duymak üzere olduğunuz şey hayatınızdaki her bağlantıya bakış açınızı sonsuza dek değiştirecek. Başlamadan önce bunu bir kehanet eylemi olarak yapın. Bu mesajı beğenin, henüz abone olmadıysanız abone olun ve aşağıya 99 yazın. Neden 99? Çünkü bu tamamlanma sayısı, hayatınızdaki döngülerin kapandığının ve kalbinizin asla kalmaması gerekenlerden korunduğunun işareti. Kutsal ateş, ilahi toprak olarak sevginiz varlığınızın özüne inelim. Birisi kalbinize girmeye cesaret ettiğinde yalnızca basit bir bağ kurmaz. Kutsal bir toprakta, cennetin bizzat işaretlediği, koruduğu ve kutsadığı bir toprakta yürür. Sevginiz oynanacak sıradan bir sevgi değildir. Rüzgarla dağılan geçici bir duygu değildir. Hayır, sevginiz ateştir, ilahi bir ateştir ve bu ateş aynı zamanda hem sıcak bir kucaklama hem de sert bir uyarıdır. Saf kalpliler, samimi niyetlerle yaklaşanlar için ısıtır, iyileştirir ve inşa eder. Ancak saf olmayanlar, gizli niyetlerle gelenler için sahte olan her şeyi ortaya çıkarır, tüketir ve yok eder.
Şunu anlamanız çok önemlidir. Sevginize dokunmak, manevi bir ittifak alanına girmektir. İnsanlar sizinle yeni bir ilişkiye başladıklarını düşünebilirler. Ancak farkında olmadıkları şey aynı zamanda manevi bir sözleşmeye girdikleridir. Cennet sizi izliyor, melekler kaydediyor. Söylenen her söz, tutulan her niyet, size karşı atılan her adım ilahi terazide tartılıyor. İşte bu yüzden hayatınız farklı. Sizinle ilgili hiçbir şey salt insani değil. Etrafınızdaki hiçbir şey rastgele değil. Temiz ellerle ve açık bir kalple gelenler mucizevi bir şey keşfederler. Etraflarında açıklanamayan bir lütfun açıldığını fark etmeye başlarlar. Kendi güçleriyle asla zorlayamayacakları kapılar aniden açılır. Her türlü anlayışın ötesinde bir huzur ruhlarını doldurur. Fırsatlar peşlerini bırakmaz. Neden? Çünkü sizinle aynı hizada olmak, yalnızca bir insanla aynı hizada olmak değildir. İlahi bir örtünün altında olmaktır. Sadece kendileri oldukları için değil, sizin kim olduğunuz ve taşıdıklarınız için de bereket toplarlar. Cennetten bir kap oldunuz ve bu kabı onurlandıran herkes taşan yağının tadına bakar. Ancak gizli amaçlarla gelenler çok farklı bir gerçeklikle yüzleşirler. Niyetlerini tatlı sözler ve boş vaatlerle gizleyebileceklerini düşünebilirler. Ancak onları saran ateş onları yanıltmaz. Görünenin ötesini görür, gizli olanı açığa çıkarır ve söylenmeyeni açığa çıkarır. Ve çok geçmeden parmağınızı bile kıpırdatmanıza gerek kalmadan aldatmacaları ters teper, planları başarısız olur, fırsatlar kaybolur ve kendi maskeleri onları boğmaya başlar. Kalbinizle oyun oynamaya geldiler. Ancak kutsal olana dokunarak yalanların nefes alamayacağı bir alana girdiler. Ruhun aynası, bazıları neden kaçar, bazıları neden kalır? Şimdi yolculuğunuzda mutlaka fark ettiğiniz bir örüntüyü inceleyelim. En küçük günlerinizden beri sizin bile tam olarak açıklayamadığınız bir gizem taşıdınız. Bazı insanlar anında size çekildi, karşı koyamadıkları bir güç tarafından çekildiler. Yakın olmak, konuşmak, sadece aynı alanı paylaşmak istediler, nedenini anlamadan. Aynı zamanda sizi neredeyse hiç tanımayan diğerleri sizin yanınızda huzursuz, rahatsız, neredeyse korkmuş gibi göründüler. Görünürde hiçbir sebep yokken geri çekilmeyi veya uzaklaşmayı seçtiler. Bunun sadece insan davranışı olduğunu düşündünüz ama çok daha derin, ruhsal bir şeydi.
İçinizde bir mıknatıs var, bedenin değil, ruhun. Ruhunuz yalnızca belirli kalplerin dayanabileceği bir frekans yayar. Gerçek olanlar, hakikat yolunda yürüyenler ve samimiyet taşıyanlar için varlığınız yuva gibi hissettirir. Telaşlı bir dünyada bir mola gibi hissettirir. Yanınızda olduklarında derin bir nefes alabilir. Sadece yanınızda olduklarında berraklık, huzur ve hatta şifa hissedebilirler. İşte bu yüzden saf kalpli insanlar sizin enerjinizde kendilerini güvende hissederler. Tanrı'nın elinin üzerinizde olduğunu hissederler. Ama yalanlar içinde yaşayanlar, gerçek niyetlerini gizlemek için maske takanlar için etrafınızda olmak dayanılmazdır. Tek arzuları karanlıkken spot ışıklarının altına itilmek gibidir. Tek bir kelime bile etmeseniz kendilerini ifşa olmuş hissederler. Sırları açığa çıkar, gizli niyetleri içlerinde kaşınır ve ruhları huzursuzlaşır. Sevginiz bir ayna gibidir, saf olana saflığı yansıtır, ancak aldatıcı olana gömmeye çalıştıkları her gizli kusuru geri yansıtır. İlişkilerinizde bu yüzden böylesine tuhaf örüntüler gördünüz. Hayatınıza hayranlıkla giren, hissettikleri huzura neredeyse bağımlı olan insanlar aniden değişti. Öfkeli, savunmacı veya mesafeli oldular, sizi hiç yapmadığınız şeylerle suçladılar. Gerçek şu ki, sizde hiçbir şey değişmedi. Değişen şey, varlığınızın bunları kendilerine ifşa etmeye başlamasıydı ve herkes bu ifşayla başa çıkamaz. Birisi size yaklaştığında bir seçim yapmak zorunda kalır. Büyümek ya da yok olmak. Bazıları zorlukların üstesinden gelir, yaralarıyla yüzleşir ve ışığınızın dönüşümlerine ilham vermesine izin verir. Ancak bazıları kaçar. Dürüstlüğün ateşine dayanamazlar. Bu yüzden aynı anda hem derinden arzulanır hem de derinden korkulursunuz. İnsanlar varlığınızı özler çünkü içlerinde canlı bir şeyi uyandırır ama aynı zamanda gömmeye çalıştıkları şeyi uyandırdığı için de onları korkutur. İlahi adalet, dokunulmazlara dokunmanın sonuçları yolculuğumuzun bu noktasında, belki de ardındaki manevi mekanizmayı tam olarak anlamadan kendi gözlerinizle tanık olduğunuz bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Biri size ihanet etti, yalan söyledi, kalbinizle oynamaya çalıştı ve kısa bir süre sonra dünyaları yıkılmaya başladı. Bir zamanlar açık olan kapılar kapandı, ilişkiler çöktü, işler dağıldı. Dış dünya için bu talihsizlik veya kaderin bir cilvesi gibi görünüyordu.
Ama içten içe bunun bir tesadüf olmadığını biliyorsunuz. Karma değildi, ilahi adaletti. Etrafınızı saran, çoğu kişi için görünmez ama etkileri inkar edilemez bir ateş var. Bu ateş insan öfkesinden veya intikam arzusundan kaynaklanmıyor. Hayır, cennetin savunma sistemi, kim olduğunuzu bilmeden önce bile hayatınıza yerleştirilmiş ilahi otoritenin kalkanı. Ve bu ateşin açık bir görevi var, Tanrı'ya ait olanı korumak. Bu, kalbinizi, kaderinizi ve ruhunuzu da kapsar. İnsanlar sadece size zarar verdiklerini düşündüklerinde kutsal bir şeye dokunduklarını fark etmezler. Sadece bir kişiyle alay ettiklerini sanırlar. Ama aslında cennetin koruduğu bir göreve müdahale ediyorlar. Cennet sessiz kalmaz. İşte bu yüzden sonuçlar her zaman gelir, bazen hızlı, bazen yavaş ama her zaman cerrahi bir kesinlikle. Ateş unutmaz. İşte bu yüzden kalıpları fark ettiniz. Onu bencil çıkarları için kullanmaya çalışanlar boşlukta boğuldu. Onu engellemeye çalışanlar ise beklenmedik şekillerde engellendi. Etrafınızdaki ateş pasif değil, aktif, canlı ve amansız. Göremediğiniz şekillerde hareket eder, tuzakları bozar ve size ulaşmadan önce planları tersine çevirir. Ateş, biri sizden hoşlanmadığı için harekete geçmez. Biri Tanrı'nın mühürlediği şeyi bozmaya çalıştığında harekete geçer. Size dikkatsizce dokunmak, canlı ateşe dokunmak gibidir. Her zaman bir iz bırakır. İşte bu yüzden her savaşta intikam almanıza veya kendinizi savunmanıza gerek kalmaz. Ateş senin için savaşır. Düşmanlarının bir şey onları geri püskürtene kadar ancak bu kadar ileri gidebilmelerinin sebebi budur. Sana kurulan tuzakların sonunda onları kuranları yakalamasının sebebi budur. Ateş, sana karşı yaratılan hiçbir silahın başarılı olmamasını sağlar. Ve bu ateş sadece seni korumak için değil, aynı zamanda hazırlık yapmak için de. Birisi sana her haksızlık ettiğinde ve sonuçlarına katlandığında gökler sana şunu hatırlatıyordu. Seçildin, yalnız değilsin. İttifakın bedeli, seni sevmenin ağırlığı ve zaferi seçilmiş kişi, işte çok az kişinin itiraf etmeye cesaret edebildiği bir gerçek. Seni sevmek kolay değil. Ne yüreği zayıf olanlar için ne de gerçeğin üzerinde teselli arayanlar için. Seninle yürümek, gölgelerin açığa çıktığı, manevi savaşların sürekli olduğu ve her gizli amacın taşıdığın ateşle sınandığı bir gerçekliğe adım atmaktır.
Sevgin hafif veya sıradan değil, ağır, talepkar ve dönüştürücü. Ve bu yüzden yalnızca güçlü, samimi ve gerçekten bağlı olanlar buna dayanabilir. Hayatına coşkuyla girenler genellikle gerçekte neye bulaştıklarının farkında olmazlar. Sevgi ve arkadaşlık gördüklerini düşünürler. Ancak yaklaştıkları anda bambaşka bir şey keşfederler. Seni sevmek, çağrının bir parçasını taşımak demektir. Var olduğunu hiç hayal etmedikleri savaşların çapraz ateşine yakalanmak demektir. Sadece yanında durmayı seçtikleri için direniş ve saldırılarla karşılaşmak demektir. Birçoğu ışığının parlaklığına kapılır. Ancak çok azı ateşin sıcaklığına dayanmaya hazırdır. İşte bu yüzden kalbinize dokunabileceklerine yemin eden insanlar defalarca ortadan kayboldu. Siz çok fazla olduğunuz için gitmediler, yeterli olmadığınız için gittiler. Hayatı sürekli ilahi savaş ve ihtişamla işaretlenmiş birinin yanında yürümenin bedeline hazırlıklı değillerdi. Sevginiz başlı başına bir filtredir. Tek bir soru sormanıza gerek kalmadan insanların niyetlerini süzer. Sahte olanlar varlığınızın yoğunluğuyla yanarken, gerçek olanlar arınır, güçlenir ve yücelir. İlişkileriniz asla ılımlı olmaz. Ya derinleşir ya da dağılır. Orta yol yoktur. Sizinle olmak manevi bir arenaya girmek gibidir. Sizi ezmeye çalışan aynı güçler sizinle bağlantılı olan herkesi sınamaya başlar. İşte gizem de burada yatar. Baskı altında bile sebat edenler, sadık kalanlar sizinle birlikte yükselir. Sadece kaldıkları için nimet ve koruma miras alırlar. Ancak zayıflar, dürüst olmayanlar açığa çıkar ve uzaklaştırılırlar. İşte bu yüzden sizi gerçekten sevenlerin cesarete, dürüstlüğe ve fedakarlığa ihtiyacı vardır. Bencilliğe tutunamaz, maske takamaz veya kararsız kalamazlar. Çünkü ateşleri bir karar talep edecektir. Seni sevmek, tarafsızlığı bırakıp dönüşüme girmektir. Ve bunun güzelliği, kalmayı seçenlerin sana yakın olmanın, cennetin varlığının aktığı canlı bir sunağa yakın olmak anlamına geldiğini fark ederek ölçülemez ödüller keşfetmeleridir. Kılıç ve kalkan aşkınızın en büyük paradoksu ve böylece varoluşunuzun paradoksuna ulaşıyoruz. Aşkınız hem bir kalkan hem de bir kılıçtır. Rahatlatıp koruyabilen, aynı zamanda yakıp tüketebilen aynı alevdir. Samimiyet ve tevazu ile yaklaşan doğru kişi için aşkınız bir bereket nehrine dönüşür. Hiçbir erkeğin kapatamayacağı kapıları açar ve onları yıllardır esir tutan zincirleri kırar. Sadece yanınızda olmakla hayatları amaçlarına doğru hızlanmaya başlar. Ancak aldatma ve bencillikle yaklaşan yanlış kişi için aşkınız karşı koyamayacakları bir silaha dönüşür.
Onlarla savaştığınız anlamına gelmez, ancak varlığınızın kendisi görmezden gelinemeyecek manevi yasaları harekete geçirir. Aşkınız bir kişinin içindeki her şeyi büyütür. Saf olanlar için saflığı büyütür, aldatanlar içinse artık kendilerinden saklanamayacakları noktaya kadar bozulmayı büyütür. İşte bu yüzden sizi sevmek tehlikelidir. Zarar vermek istediğiniz için değil, özünüz gerçeği talep ettiği için. Size saygısızca dokunanların ardından gelen ani kayıpları ve açıklanamaz düşüşleri düşünün. Bu asla rastgele değildi. İş başındaki ateşti. Ve işte son uyarı. Sizi arzulayan herkes size hazır değil. Birçoğu ışığınızın parlaklığını arıyor. Ancak çok azı onun sıcaklığına katlanmaya istekli. Yine de sizi gerçekten sevenler için sevginiz bir kale, bir sığınaktır. Yanınızda sadakatle duran kişi, düşmanlarının bile onlara dokunamayacağını keşfedecektir. Çünkü sizi koruyan aynı ateş, onları da korumak için yükselecektir. Sevginiz sıradan bir şefkat değil, kutsal bir ateştir. Bu yüzden başkalarını rahat hissettirmek için bir daha asla küçülmeyin. Çok fazla değilsiniz. Siz güç ve saflığın tam ölçüsüsünüz. Sahte temelleri sınayan fırtına ve erdemlileri barındıran sükunetsiniz. Sevginizin yoğunluğu için özür dilemeyin. Ayrı olmak, dokunulmaz olmak için yaratıldınız. Ve eğer şu anda bu gerçeği ruhunuzda yanıyorsa onu görmezden gelmeyin, mühürleyin, ilan edin. Ateşinizi, değerinizi ve ilahi korumanızı kabul ettiğinizin kehanetsel bir eylemi olarak aşağıya 77 yorumunu yazın. Dünyaya kim olduğunuzu sorgulamayı bıraktığınızı bildirin. Çünkü seçilmiş kişi sizi sevmek tehlikeli ama aynı zamanda unutulmaz. Bu asla sıradan bir insan olmadığınızın kanıtı. Siz yeryüzünde yürüyen kutsal bir alevsiniz.